Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomda gene sizlerle görmüş olduğunuz telefon çantasının yapımını paylaşmak istiyorum. Ee, ipim şöyle yakından göstereyim. Özen iş, oya, dantel ve nakış iplikleri, naylon ip, e, renk numarası dört yüz yirmi, ipin kalınlığı elli numara. Şöyle. Ve e, gene dantel tığı kullanıyorum. Şöyle göstereyim, ince uçlu. Numarası silindiği için numarasını maalesef veremiyorum size. Ama ince uçlu ip ve üç kat kullanacağım. Evet, eğer hazırsanız hemen yapımına başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi üç kat ipimi hazırladım. Evet, öncelikle ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Bir zincir çekip iyice sıkıştırıyorum ve otuz adet zincir çekeceğim arkadaşlar. Çanta genişliği için ipimiz de ince olduğundan dolayı otuz tane zincir yeterli olacak. Evet, şöyle otuz zincirimi tamamlayayım, geleyim. Evet, otuz zincirimi çektim. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şimdi bakın, hemen bir önceki zincirimize batıyoruz ve bir sık iğne yapacağız. Bu sırada sadece sık iğne çalışacağız arkadaşlar. Her bir zincirimize batarak sık iğne yapacağız. Şöyle teker teker bütün zincirlerimize hiç atlamadan sık iğnemizi yapalım. Köşeye, yani şu ucuna kadar gelelim. Evet, son sık iğneme geldim arkadaşlar. Bakın. Şimdi sonuncuya altı tane, bakın şu son noktaya toplamda altı adet sık iğne yapacağız. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böylece dönüşümüzü tamamladık. Şimdi ipimiz ince olduğu için burada altı tane yapıyoruz. Eğer ki kalın iple yapıyor olsaydık üç tane yapmamız yeterliydi. Şimdi tekrar zincirimize dönüyoruz arkadaşlar. Her bir sık iğnemizin tepesine batarak, bakın şu sık iğnelerimizin karşılığına denk gelecek. Her bir zincirimize batıyoruz. Bir yandan da şu ipimizi arkadan gizleyerek öreceğiz. Şöyle birer tane gene sık iğnemizi yapacağız. Sırayla hepsine Biraz zor oluyor tabii ki. İpin üç kat olması <clears throat> tığ arasına kaçıyor. Çok dikkatli örmek gerekiyor o yüzden. Evet. Bu şekilde hiç atlamadan gene ucuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın çantamızın tabanı bu şekilde oluyor. Şimdi son sık iğnemize başlangıçta bir tane sık iğne yapmıştık biliyorsunuz. O yüzden onu da sayarsak toplamda altı tane yapıyorduk. Bir tanesi hazır olduğu için şuraya beş adet sık iğnemizi yapacağız. Bakın. Şimdi bu bir, aynı noktaya batıyorum. beş tane yapacağız. Dediğim gibi iki, üç, dört ve beşinci. Şöyle bir saniye. Yanlış yere batmışım. Evet. Beşincimizi de yaptık ve ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine batarak ipimizi kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bakın bu köşemizde oluştu. Şimdi bu sırada hemen motifimizi kurmaya başlayabiliriz. üç zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya geçtik. Şöyle dediğim gibi çok dikkat etmek gerekiyor bu ipte. Evet, bir, iki, üç zincirimi çektim. Şimdi tığımın başına doladım ve bakın şu birleştirme yaptığım değil, bir sonraki sık iğnenin tepesine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İki tane trabzanımız oldu. Şimdi tığımın başına doluyorum ve şu bir önceki sık iğneye batarak bakın şuraya ipimi aldım, uzattım ve ikili trabzanımı yaptım. Çaprazımızı oluşturduk. Şimdi buraya örmüştük. Bir tane atlıyoruz. İkinci sık iğnemize batarak trabzanımızı yaptık. Hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Tığımızın başına doladık. Şu arada atlamış olduğumuz sık iğneye batıyoruz ve ipimizi aldık, uzattık ve ikili trabzanımızı yaptık.
Bir daha göstereyim. Bir boşluk, diğerine batıyoruz. Bir ve iki kere de çektiğimiz ikili trabzan. Bu birincisi. Hemen yanındakine batıyoruz. Bakın. Bir sık şey e, trabzan daha yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve atlamış olduğumuz sık iğnenin tepesine batarak ilmeğimizi alıp ipimizi uzatıyoruz ve iki kere de çektiğimiz ikili trabzanımızı yapıyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi bir tane atla, diğerine trabzanımızı yapalım. Hemen yanındakine tekrar. Çok basit bir model arkadaşlar bu. Tığımızın başına doluyoruz. Yine takıldı sanırım. Evet, bu şekilde döne döne devam edecek modelimiz. Etrafını tamamlayalım ve şurada buluşalım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Son yıldızımı, yıldız değil de yani motifimi yaptım. Bakın şurada başlangıçta üç zincir çekmiştik. Onun tepesine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirmemizi yapıyoruz ve hemen bir üst sıraya geçiyoruz. üç zincirimizi çektik. Tığımızın başına doladık. Bir sonraki bu sefer trabzanımızın üstüne batıyoruz. iki trabzanımızı yaptık. Tığımızın başına doladık ve şurada bir öncekine trabzanın tepesine batıyoruz. İlmeğimizi uzattık ve ikili trabzanımızı yaptık. Hemen bakın şuraya batmıştık en son, burayı atlıyoruz ve bir tane boşluk bırakıp sıradaki trabzana batarak bir ve iki tane trabzanımızı yaptık. Şimdi şu atlamış olduğumuz trabzanın tepesine batıyoruz. İpimizi uzattık ve trabzanımızı yaptık. Örgümüz bu şekilde kıvrılacak. Ay. <clears throat> Devam edelim. Aynı şekilde aşağıda bir tane sık iğne atlıyorduk. Burada bir tane şu trabzanları, yani hep bir diş atlayacağız arkadaşlar. Arada bir boşluk bırakacağız ve iki adet yan yana trabzanımızı yapıp Boşluk atladığımız yani dişe batıyoruz ve uzatarak trabzanımızı yapıyoruz. Devam edelim. Bakın şu araları atlıyoruz ve direkt şu üç tanenin ortadakine batıyoruz yani. Toplamda çünkü üç trabzan yapmış oluyoruz her bir e, motif diyeyim şekil için. Onun ilkini atlayıp ikincisine ve üçüncüsüne trabzanlarımızı yapıp ters giderek de ilk atladığımıza batıyoruz. Evet, devam edelim. Evet. Sıramı tamamlayayım, geleyim. Şurayı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şimdi bakın burası böyle dümdüz görüyor, duruyor ya. Bunun için endişelenmeyin. Hani sanki kıvrılmayacakmış gibi düşünmeyin. Çünkü bakın ördükçe orası kendiliğinden yukarıya doğru kıvrılıyor. Yani şu kenarlar sizi endişelendirmesin. Evet, ben şimdi sona doğru geldim. Devam ediyorum örmeme. Bir üst sıraya da beraber geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Videoların devamı için bunlar gerçekten çok önemli. Kanalın devamlılığı için daha doğrusu. Evet, sonuncuyu da yaptım. Şimdi son çaprazımı da yapıyorum. Ve gene çekmiş olduğum en baştaki üç zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yaptım. Bakın şeklini aldı çantamız. Gene üç zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz ve aynı şekilde hemen yanındakinden trabzanımızı yaparak devam ediyoruz. Bir geridekine çaprazımızı yapıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırım artık e, nasıl yapıldığını iyicene anlamışsınızdır. Şöyle. Zaten bakın bunlar hep üst üste geliyor. Eğer ki kaydırma yapmadıysanız örerken hani nereye batacağım, nasıl yapacağım diye düşünmenize gerek yok. Şu araları direkt atlayıp ortadaki trabzana batıyorsunuz.
Evet, bu şekilde çantamız bir telefon boyuna gelene kadar, yani şöyle olana kadar, bakın şöyle küçülteyim tekrar. Bu boya gelene kadar örmeye devam edelim. Şöyle yaklaşık bakın şöyle e, dört, hani bir karıştan bir parmak eksik gibi düşünürseniz, onu zaten kendiniz telefonunuzu ölçerek de yapabilirsiniz. Evet, tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, son sıramı tamamladım. Şimdi hiç ipimi kesmeden direkt e, sapına başlayacağım. Öncelikle şöyle bir zincir çektim. Hemen dibinden batıyorum. Bir sık iğne, bir sonrakine batıyorum. Bir sık iğne daha, iki, üçüncü ve dört. Şöyle dört tane sık iğnemi yapayım. Ve şöyle bir hemen bakıyorum kenarına. Evet, ortalanmış her iki taraftan da. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Döndürüyoruz örgümüzü ve her bir sık iğnenin bakın dört tane yapmıştık. dört olacak. Dibinden batarak bunu birinci kabul ediyoruz. bir, iki, üç ve şurası da dördüncü. Bu şekilde askısını yapacağız. Bir metre kadar öreceğiz bunu arkadaşlar. Daha sonra karşı tarafa birleştireceğiz. Şöyle kameranın arkasından gerçekten çok zor oluyor. Hele ki bu kadar ince bir ip ve ince uçlu tığ. Evet, şöyle bir bakalım. Bakın genişliği iyi bence. Hemen devam ediyoruz. Bir zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Dibine batıyoruz direkt ve toplamda dört adet sık iğne. Siz tabii ki bunu isterseniz üçte yapabilirsiniz veya beşte yapabilirsiniz. Ya da sapı çok daha farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz.
Evet. Ben bunu yaklaşık bir metre öreceğim arkadaşlar bu şekilde. Tamamladıktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben çantamın sapını yeteri kadar ördüm. Şimdi sapımı da düzledim ve bakın direkt şu karşıya birleştirmemizi yapacağız. Öncelikle şuraya batıyorum. Şöyle biliyorsunuz dört tane sık iğne yapmıştık. Karşıdaki hemen bir, iki, üç, dört tane sık iğneye birleştireceğiz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi bir buradan bir buradan alacağız ki karşılıklı şöyle ikisini beraber. Önce buraya, şimdi çantamıza batıyoruz. İkisinden birden geçirip bir sık iğne. Tekrar bir tane askısından, bir tane gövdesinden alıyorum ve birleştiriyorum. Sonuncu bir sık iğne. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle ipimi uzunca bırakıp kesiyorum ve bunu daha sonra şuradan şöyle bu tarafa alacağım ve içeriye doğru gizleyip ucunu da yakacağım. Gördüğünüz gibi üç makaradan da şöyle az bir şey kaldı. Evet, çantamız bu şekilde çok güzel oldu. Bu ipleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer elinizde varsa sizler de örebilirsiniz. Pırıl pırıl şahane bir çanta oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.